Herkese merhabalar. Bugün yirmi bir Eylül iki bin yirmi iki. Bahçemizden ufak bir kesit, fidelerimiz ve annemle Hatice zeytin topluyor. Onları göstereceğim size. Hadi başlayalım. Havalar serinledikten sonra fideler biraz daha yeşillendiler. Buranın sıcağı biraz fazla geliyor gölgeliğe rağmen. Ve altında yetişen fide avokado, tropikal bir bitki. Ama ona rağmen bu sıcaklık fazla geliyor. Şöyle. Hiçbir ilaç yok. Şu kamkatları da daha önce göstermemiştim sanırım hiç. Onları da göstereyim. Çok az var. Fidelere gübreleme yaptık. Gübrelemede Leonardit kullandım. Kömür gibi bir maden. Kimyasal ürün yok içinde. Önce suya karıştırdık. Kovanın içerisinde beklettik. Çünkü toprağa nüfuz etmesi uzun sürecekti. Suda birkaç gün bekledi. Fırsat buldukça karıştırdık. Bir tane küçük akvaryum motoru almıştım su için. E, hava püskürtmesi için suya. Leonardit'in çözülmesinde etkili olacaktı ama iki üç saat kadar ancak çalıştı. Sonra bozuldu. O yüzden biz de karıştırdık. Sonra fidelerimize verdik. Şöyle yanık fidelerimiz de var. Toparlayacaklardır ama. Bakalım Hatice ile annem ne yapıyor?
İncirlerin sonu geldi ama hala son birkaç tane var. Biraz doğa yürüyüşü yapalım. Narlar olmaya başladı. Zeytinciler burayı toplamışlar. Herhalde biraz ileriye doğru gittiler. Burada zeytinler oldu. Ege bölgesinde muhtemelen henüz olmamıştır. Burada toplamaya başladılar. Şimdilik zeytinlerle size veda edelim. En kısa zamanda daha düzenli videolarla buluşmak üzere.